Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft dünyada hayatta kal çalışıyoruz. Part bir eski videoları ben ilerlerim. Sonra bir problem oldu. Minecraft silindi, tekrar yarın sıfırdan başlıyoruz. Şey çok üzüldüm. Bütün benim modern evlerim gitti. Bunları söylemek istedim. Hadi bakalım. Fişek gibi konuşuyorum. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi eski eskisi gibi konuşuyorum. Öyle işte canım. Başlangıçta abarttım biraz sanki, değil mi? Böyle bunları kıracağım ilk önce. Fark ettiyseniz bu arada Türkçe bakın meşale yazıyor. Eski yap şey böyle hayatta kalma videolarım Türkçe olacak, merak etmeyin. Oyunumu şu an Türkçe'ye çevirdim. Ve kırdım. Sandığımızı kırdık abi. Bakalım neler var. Dur, şu elma neredeydi? Heh. Bir de burada bir tane bir şey çıkabiliyormuş, bir yapı. Hem. İyi yeriz. <laughs> Bence güzel. Güzel şeyler çıkmış. İyi, iyi, iyi. Şimdi bir tane ağaç ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Ağaç ev mi yapalım? Aynen, ağacın üstüne ağaç ev çok iyi olur. Bunun için bize bayağı bir e, ağaç lazım. Hemen ağaçları kıralım. Yakında cap, bu araya yazın CapCut yüklüyorum. Bu video CapCut olmadığı için hiç e- efekt olmayacak. Patlama efektini saymazsak. Bu arada galiba oyuna güncelleme geldi. Sürekli çalılıklar e, bilgisayar modunda fişek gibi kırılıyor. Neyse hadi devam. Kıralım hala. Kırıyoruz arkadaşlar ağacı. Buradan bayağı bir odun çıkar bence. Bize o kadar fazla çubuk gerekiyor ki. Bazen oyun size bin tane çubuk ver ve teklifi gerekiyor veriyor. İşte biz o doksan tane çubuğu yapmalıyız. İlk önce bunları tahtaya çevir. Bak şu an yüz tane çubuk alabiliyorum buradan. Çubuk. Bayağı bir çubuk lazım bize. Tamam, elli beş tane yeter. Bayağı bir çubuk aldık burada. Bir tane crafting table.
Şimdi burada çok fazla bambu var. Buraya yapmayalım bence ağaç evi. Bambuları kıracak değilim yani, değil mi? Aa, takla attı. Gördünüz mü? Pande. Bakın takla atıyor. Dur ben sana bambu vereyim. Pandacık. Hatta seni evcilleştirebiliyor muyum acaba? Al şu bambuları. Gel gel sana bambu vereyim. Neredesin? Can gitme sesi gel. Ne göre aşağı inmiş. Geliyorum panda. Panda sıkıştım panda. Ay yerim seni, dönüyor bir de. Al ye. Yiyor mu bunu? Al bambu. Besleyeceğim seni, al. Besle besle. Al al al. Ye. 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 Tatlı şey seni. Ay yerim nasıl yiyor. Acıktın mı sen? Al ye. Anam tipe bak. Yakınlarda köy var demek ki arkadaşlar. Köylü zombi olduğuna göre. Lan oraya gitme. Gitti. Ben bir slash kill çekip arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slash kill'imizi de yazdık, gönder. Öldü. <laughs>
Steve öldürüldü.
Ne? Bir dakika. Tamam arkadaş. Tamam arkadaşlar, düzel. Şimdi aa bu ne? Şey mi bu? Kaplan mı ne? Jandarma mı? Bu ne? Kedi mi? Ba balığım var benim, balığım. Bir dakika. Bak balık. Balık. Gel besleyeceğim seni balık. Al balık. Besleyeceğim, dur. Besleyeceğim seni. Kaçma. Balığım var, kaçma. Kaçma balık. Balık vereceğim. Ya kaçma sana. Balık. Ah bak elime bak. Balık. Gel. Bak balık var elimde. Vay vay vay. Ben bir slash kill çekersem görürsün sen. Tabii ki de eski al senin yüzünden. Kedi kaçtı senin yüzünden. Gel buraya. P V P'de iyi olmayabilirim ama hayvanları kaçırmana izin veremem. Yeter ya. Gel. Bak somon. Ya somon vereceğim, dur. Besleyeceğim seni. Al. Ya besleyeceğim. Bekle bir bekle. Al besle. Besleyeceğim. Ya besleyeyim, bir izin ver.
Dur dur dur. Bak. Ya yerinde dur, bir yerinde. Yerinde dur. Yahu yerinde dur, yerinde. Seni besleyeceğim. Gel. Bunu kayışla alabiliyor muyuz sadece? Kayışla mı gerçekten? Ulan. Ulan var ya kedi, sen de çok az değilsin ha. Terbiyesiz. Arkadaşlar ben hayvanlara zarar vermem bu arada. Şimdi bir tane ağaç arıyorum. Bu bambulardan çıkacağım. Ve bir tane ağaç bulacağım da bu bambular da bayağı varmış. Kız. O kadar fazla bambu var ki arkadaşlar. Aa, yani anlatamam. Aa papağan. Aa benim aradığım kedi orada. Şşt, kedi gel buraya. Balık var. Al balık. Balık. Balıkları. O tavuklarıydı doğru. Al. Hamsi koydum davaya. Kedi gel. Kaçma. Seni besleyeyim. Seni beslememe izin ver. Besleyeceğim. Ya. Yahu kedi nereye kaçtı ya? Bir tane kedi de bulamadım he. Ya bir tanecik kedi istiyorum. Vallahi Ender Dragon çağıralım. Çağırırım. Ç ç çağırırım. Bak buraya mı inşa etsem acaba? Aynen buraya inşa edeceğim. Ya da karşıya inşa edeyim ya. Aynen aynen. Aa arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Suyun altında yemek yiyemiyorsun ama tam suyun altına girmeden yemek yiyebiliyorsan. Eyvah. Arkadaşlar ge gece oluyor. Nane. Bir dakika. Arkadaşlar daha savunca savunmak için hazır değilim. Savunmak için hazır değilim daha. Ee, buraya çıkabilir miyim acabası? Şu sarmaşıklarla çıkamamış, çıkamazmışım. Ha bakın arkadaşlar. Aa suyun içinde ekmek yedim. Çok garip. Suyun içinde ekmek. Aa yeni bir tad tadım buldum. Suyun içinde ekmek.
Şu toprakları ben bir kırayım da arkadaşlar. Kır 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 kır. Bulacağım. Çıktı. Şimdi parkur, eski parkurculardan kim kim kaldı be? Hop hop. Buradan böyle. Buradan böyle. Hop balık. Hop hamsi koydum davaya. Başladı oynamaya. Aç şunu da. Ben orada bir tane ağaç bulmuştum onu. Buraya. Aynen buraya. Lan! Arkadaşlar Exo Alperen'in yerleştiği yeri buldum. Bu şaka mı? Ex Exo Alperen e, arkadaş Exo Alperen'in <laughs> dünyasını oluşturdum ama tabii Exo Alperen yok. Niye? Çünkü sunucu değil burası. Exo Alperen de zaten dünyada oynuyor. Sunucuda değil kardeş. Şimdi buradan bin tane merdiven çıkar. Yok, yirmi bir tane. Bir yukarıya e, dizeyim bunları. Ben arkadaşlar sonra yukarıya ev yapalım. Ay ay. Tamam. Böyle. Tamam arkadaşlar, yukarı doğru böyle diziyoruz. Ağaç ev yapmak istiyor canım arkadaşlar. Bu yaprakları kıracağım ben. Kırıcı yaprakları. Eh. İki tane merdivenim kaldı. Bir tane merdiven. Şu anlık ikinci kata ulaştık arkadaşlar. Burası ikinci kat. İkinci kat tabii ki de yaprak. <clears throat>
Yaptım. Hemen hemen aynı.
Hemen hemen
Lan.
yok.
Ya crafting table'ım aşağıda kalmış. Dur şunu alayım.
Ve hani yaşadığım en büyük sıkıntı benim annemle babamın ayrıldıktan olmaması olmuştu.
Yukarıda yapayım da akşam oluyor çünkü. Sanki yap bakalım.
Için
Neyse. Buradan hemencecik. Ee, neredeydi? Şu an arıyorum merdivenleri. yirmi bir tane yine merdiven.
ya onu söyledim zaten.
Tamam. Alalım. Bunlar yeniyor mu? Bunu ben pişirip yerim. Ama başka yiyeceğim de yok. Neyse taş kırarım sonra.
Değilim. Yani
Arkadaşlar şu an evimizi yapıyoruz.
aynen öyle.
Böyle. Kıralım hemen bunları. Kır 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 yukarı. Son bir tane daha kır.
Aynen öyle.
Böyle böyle.
Yo, o konuda zaten sorunumuz yok. Aklıma da geçen hafta mesela gel dedi. Çoluğa çocuk kalmasını istedi. Kalabilir dedim. Salonda babasıyla birlikte yattılar falan. Hani öyle keskin çizgilerim yok benim de.
Ah. Bir dakika arkadaşlar hemen. Ve evimizin ilk girişini yaptık.
Yani e, ayarlayabilirsem zaten haberleşeceğim.
Ee,
Ya beni şey kötü hissettiriyor Hazal.
aynen.
Yani daha konuştuğum zaman
İlk evimizin girişi.
diğer gelin arkadaşlarım diyor ki kızım bana sorarsan artık evine erkek alma.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşların da olsa gelmesin. Pardon, neden? Neden yani? Hani
Şöyle. Ee, kokoreç. Aklıma o geldi. Ee, tamam on sekiz tane merdiven.
dün de mesela
Yani gibi oldu. Oldu. Şöyle şöyle şöyle. Ee, ne de böyle bıraktık.
dün mesela şeydi
Tamam oldu ya. Aynen oldu.
ya bana diyor ki kızım işte diyor Kalsın hani
Şimdi taş kırmaya gidiyoruz.
kadın olmak çok zor. Eş hayatında da
Hiç de emeğimiz yok ya. O hemen yanımızda taş daha var. Çok iyi. Dur ben buraya bir işaret bırakayım da.
Heh, değil mi? Yani işte ben bunlar için seninle konuşmak istedim. Çünkü bunu sen şu an yaşıyorsun ve ben hani gördüğüm kadarıyla da çok da bir sıkıntılı de düşünmedim.
Tamam. Okey arkadaşlar, okey. Şimdi burayı açalım. İnelim. İnelim. Tamam. İniyoruz. Ve indik arkadaşlar.
Onu ben de yaşadım.
Karşıdaki taş dağına gidiyoruz şimdi de.
<laughs>
Yanımızda da varmış. Neyse. Balığım var. Balığım var.
Ya şu an peki gözünün korkması normal mi?
Bak nam nam. Bak balık. Ya almıyor bu kediler de balığı ya. Vermek çok zor balığı. bir, iki, üç, dört, beş,
Karmaşık hissediyorum. Onun için de yani en son dedim ki ben sandalye örneği yapayım.
altı, yedi, sekiz.
Hı hı. Tamam. Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Kusura bakma arkadaşların yanında tuttum seni de.
Şu an hiç slash kill çekemiyorum arkadaşlar bu arada. Aa, birisi yorum attı. Niye slash kill çekiyorsun? Ya slash kill çekersem evi kaybederim. Yatak koymadım ki arkadaşlar. Sanki ya yayın zannediyor çocuk. Daha ilk ben yayına geldim diyor sanki ya arkadaşlar şu an. İlk yorumumuz buydu.
Ay ya.
Ulan daha videoyu yan- yayınlamadım. Nasıl yorum attı?
Telefonum istedi ya. Buradan gelip.
Tabii ki de arkadaşlar bu başka videonun konusu.
Dedi de.
Başka videomu da izliyorum ben şu an yanındaki bilgisayardan ama ses gelmiyor size. Ama gerçekten evi kay- kaybetmedim. Slash kill çekmedim ama kaybettim. Çık çık çık. Çık abi çık. Neyse evin birinci günü değil. Yapmadık o günü. Çünkü ben o günde şey komut yazdım. Abi evet. Yatağı nereden bulacağız? Tabii ki de komuttan bulacağız. Evet arkadaşlar, ay yükseliyor. Ve evet, yatağımız burada.
Ve uyuduk. Hadi uykuya. Evet arkadaşlar, uyandık şu anda. Keşke sonsuz gündüz yapabilseydim. Yapabiliyorum ama ben yapmadım komutlarla. Arkadaşlar biliyorsunuz ben komut biliyor alabiliyorum. Komut da yazabiliyorum ama gün kodu. Şimdi abi birazcık ağaç toplayalım. İlk önce de ne yapalım? Ağaç toplayacağız. Ağaç ev yapacak. Çok mantıksız. Bir de odun toplamamız lazım ki yeni bir balta yapalım.
Bence bir yani
Neyse. Balıkları pişirelim.
söyleyeceğim.
Ulan ben baltayı niye atıyorum?
En azından konuşmak istediğim bir şey var.
Bir dakika, bunları odunken niye atarım?
Herhangi bir isterse haber verir.
Daha fazla yakıt.
Ben bana anında duyabilirler her an.
Böyle böyle.
Çok ayıp olur.
Daha fazla yakıt.
Ya da
Şimdi evet, balta kırılmak üzere.
bir şey senden çıksın, onun müsait olduğu zaman da konuşuruz.
O yüzden bu bu da sürekli farklı farklı yerlere gidiyor. Ama başlayacağım ya, aşağı mı ineceğim? Hani yok.
Daha başlarda
İnmeme gerek kalmadı. <laughs> Ee, bir tane taş balta. Taş kazma. Taş kılıç. Başka bir şey yapmıyoruz.
yani ben diyorum ben dedim,
Şimdi aşağı ineceğim ama nasıl ineceğim?
ben hayatım benim kararım ama ben konuşmak istedim de
Oğlum bayağı acıktım ben.
konuşmadı, konuşturmadı benim dedim.
Ben? Ya ben benim yok.
Kızım ben ben dedim Ramazan'dan dedim.
Ben buradan atlarsam ölürüm.
Kırmam. Ama
Ağaçta mahsur kaldım.
istiyorsan gel ama
Neyse. Eski parçu parkur parçul parkurçulardan kim kaldı be diyecek. Eski parkurçulardan ne kaldı? Ben burayı düzelteceğim bir arkadaşlar ya. Üç kalbim kaldı sadece de. Tamam, buraya da merdiven koyduk. Artık rahatça çıkabiliriz. Ben şuraya bir spawn point ayarlayayım da. Evet arkadaşlar, artık evet, şimdi bana dedi diyeceksiniz ki abi niye öldün? Çünkü şu anda canım şey bayağı full bildiğin. Ben o zaman oğlum ben o zaman bunları niye pişirdim?
<laughs> Abi iki kalbim kaldı sadece. Nasıl ölebiliriz yahu? Ulan, ulan nasıl öldüm ben? Canım yenilendi en azından. Dur dur dur. Şunu ben kapatayım. Kapatmama izin verin. Dur. Kapatamadım. Kapattım. Benim yerimde bu tarz kişilere yer yok. Arkadaşlar slash kill çek çıktım adamı. Kill çekersem ben de ölürüm. Ama bu ne değer? Evet değer. Gerçekten değer. Taş top. Ben zaten taş toplamıştım. Niye indim buraya? Balta yapmışım bir de. Tabii ki de arkadaşlar şu, bunları toplamayacağız. Bunları toplayacağız. Çünkü öyle istiyor canım. Bakın. İkinci gün. Tabii bunun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kapı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gel geldik. Daha fazla bu tarz videoların gel yani part ikinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone like atmayı unutmayın. Bunun devamını da sadece bir abone de yapacağım. Şaka yapıyorum çünkü de. Tabii ki de on üç abone de çünkü abi. Yakında tabii ki de bunun on, e, arkadaşlar kırkıncı bölümü gelecek. O kırkıncı bölümü yüz, yüzüncü bölümü de gelecek. Siz hiç korkmayın. O da bir o da plaketi aldığımızda. Evet. Şu an bunu Ebuzer izliyorsa der ki bana: ya Tora, sen nasıl plaketi alacaksın? Sen kendini ünlü bir YouTuber mı zannediyorsun? Evet, ünlü YouTuber olmasam da yakında, yani uzun bir zaman sonra belki bir yıl, belki belki on yıl olsa bile yani elinde sonunda ünlü bir YouTuber olacağım. Bay bay. Sim ve